Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bugün süper iki veri var. Muazzam bir veri. Bunlardan bahsedeceğim. Zaten Bitcoin'de de 113 bin dolara doğru bir gazlayış var arkadaşlar. Umudunuzu yitirmeyeceksiniz. Tekrar şunu da not sizlere söylemek istiyorum. O algoritma gereği lütfen arkadaşlar izlenimlerden dolayı daha çok yere erişebilmemiz için beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğen butonuna ayrıca da hype diye önünüze bir seçenek çıkarsa butonlardan yine hype ederseniz ve beğenirseniz bu videoyu çok ve çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi geçelim bu iki veriye. Bir, Amerika Birleşik Devletleri'ne dün gelen arkadaşlar maaş bordroları. Burada 911 binlik bir düşüş var. Muazzam bir düşüş var. İlk etapta resesyona mı giriyoruz diye piyasa korktu fakat yeniden toparladı. Çünkü bugünkü gelen veri de muhteşemdi. Bugün de Amerika Birleşik Devletleri'nde üretici fiyat endeksi geldi. 2.6 ile arkadaşlar beklentilerin altında muazzam geldi. Yani hedefe doğru gidiyoruz. Bakın şunu belirtmek istiyorum. Sakın ve sakın önünüze çıkan videolarda yok efendim işte 2026'da resesyona gireceğiz, yok efendim bu piyasadan hiçbir cacık olmayacak bilmem ne rehavetine kapılmayın. Bekleyin. Çok yakında güzel şeyler göreceksiniz arkadaşlar. Zaten şu an Doge'a bakarsanız 9-10 TL civarında. Hani şey düşüşler de görmedik, öyle alt üst edici bir düşüşler de görmedik. İlk etapta Eylül'ün etkisiyle Eylül'de kripto paralar her zaman bir miktar düşmüştür. Yine bir düşüşle, fakat altcoin'lerde de öyle eskide olduğu gibi, yani bundan daha bir ay önceki düşüşlerdeki gibi düşüşlerde görmedik. Kabul ederseniz eğer, ben öyle düşünüyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki çok iyi yerlere doğru bu verilerle birlikte gideceğiz. Ve bu veriler bize şunu da gösteriyor. Fed tarafında 50 baz puan geliyor arkadaşlar. Göreceksiniz. Bu lafımı unutmayın. 50 baz puan, 25 baz puan cepte, onu belirtirim. Ama şu gelen veriler ışığında da 50 baz puan gelmesi lazım Fed tarafında arkadaşlar. Gelirse ki muazzam olacak. Daha da yükselişler hızlanacak. Altın yükselecek. Riskli varlıklara para akışı devam edecek arkadaşlar. Lütfen beğenin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.